Evet, değerli arkadaşlar, yaklaşık bir dönüm soğan ektik. %100 gübre kullandık. Dekara 40 kilogram. Maşallah soğanımızdan belli oluyor. Bak mesela bir tanesini göstereceğim. Toprak aynı bulgur gibi olmuş. Bak şu püsküle bak, şu maşallah şu yeşil aksama bak. 10 numara 5 yıldız. Sağ olsun var olsun Hüseyin abimiz tavsiye etti birkaç sene önce bize bu gübreyi. Kullandık ve soğanda çok güzel müthiş sonuç aldık. Aha belli doluyor topraktan mesela. Toprak aynı böyle şey gibi, bulgur gibi çözmüş yani %100 gübre pH dengesini sağlamış toprağın. Kullanmayan arkadaşlara, şüphe duyan arkadaşlara tavsiye ederim. Kullansınlar, görsünler. %100 gübre kullananlar her zaman ileride.